Yapacağız zaten makineye girelim.
Ha sen bugün çekip attığın o taşta çıktı dediğin. Hakikaten de çakıl altı ya.
Evet Reşat abi. Bak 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 bakıyorsun. Bak şu taşları çek yol abi.
Evet.
Bak bu tarlaya girerken makineden düşen tohumlar.
Yok. Evet.
Su, gübre yok. Şeker sorgumunun bak sulu arazi veya başka bir ürün ekilebileceklere eyvallah. Rakımı görün, tepeyi göster Reşat abi.
Evet, bildiğin bayır yani.
Gübresiz ve susuz yerde ikinci üründe olabileceğini. Bakın mücadele, ot mücadelesi yapmadığımızı. Şimdi hep kötüleri, iyileri gösteriyoruz.
Bu yerli malı yurdun malı, ta Osmanlı'dan kalma atalık tohum.
Evet, evet, evet. Evet abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun yeşil aksamı hibritlerden daha iyi görünüyor.
İşte abi bak, bu nereden geliyoruz? Fuardan geliyoruz. Oradaki gelişmeleri paylaştık.
Evet.
Şimdi köyümüze geldik. Bak şu taneleri gösterdik. Bak abi şu otu bak.
He, püskülü bak.
Bakın kötüyü de gör.
Püskülü bunun fuarda gördüğümüz hibritlere göre şey değil ama maşallah ne kardeş yapmış senin bitki ya bunların
Şu, abi bu sık ekimde bak, sık ekimde ben bunu silaj yapacağım. Balya yap şey silaj diyorum.
ot.
Balya yapacağım de sık ek. Bak.
Bak ben bu, bu tarafına kafayı takıyorum ha.
Bak. Bak işte gördün mü abi bak.
Evet.
Bunu iki üç kere biç veya iklime göre dört kere neyse bilmiyorum.
Ya yoncayı bulamayan şehirler var.
Evet.
İç Anadolu'da, Eskişehir'de, Konya'da yonca bol ama Trakya'da kıt mesela.
Şimdi biz niye abi işimizi gücümüzü bırakıyoruz, bu videoları çekiyoruz? Bak bu sık ekim. Bu e, düzgün makinenin, ya makinenin düzgün o disleri yaptırmadığımda ektim ya bunu.
Evet. Onu bilerek mi yaptın sen yoksa? Evet.
O e, mibzere o disleri yaptırmak gerekiyor. bir buçuk milim çapında.
Ya biz süpürge ekiyoruz.
Hı.
Bizim oralarda süpürge aynası var.
İşte ayna, aynalarıyla.
Ayna diyorlar onlara.
Bak abi bu istemeden ekme ama bize bir referans oldu. Bunu iki üç kere biç abi.
Ha, bir gösteriş o.
Reşat abi bak hiç ot mücadelesi yok.
Çok güzel. Ha bak şuradaki püskül şeyi veriyor.
Evet. Bak ileride bunun on kardeşleri var Reşat abi. on kardeş.
Bu da yerlinin püskülü.
İşte bak şurada şu sırtlığı görüyor musun? Şunu biç. Daha körpeyken balya yap. Bir daha büyüdüğünde bir daha yap abi.
Valla ben işte seneye onun bir sürü denemesi var bu işin abi ya. Bir, bu denemelerin yarısını sen yap bari de.
Bak daha çıkarmıyor abi. Bak püskül çıkarmıyor.
Yani bu araştırma geliştirmeler için sponsor firma falan bulmak lazım ya.
Evet ya bak.
Bu kadar bilimsel araştırma, hipotez, teorem kuruyorsun.
Bu kadar gayretimizi. Vallahi bak Reşat abi bunun gübre niye yok bunda biliyor musun abi?
Olacak mı olmayacak mı? Daha yeni yarıyor.
Mısır ektiğimizde gübre kalmadı. Tabanında gübre yok. Biz bunu ölecek diye bıraktık. Ee, bir sefer suladım. Bir sefer böyle elle nitrat attım. Elle. Yarım kalmıştı böyle tenekelemiş.
Kaderi aynı demek ki. Bizde de öyle yaptılar.
Bak bak.
Deneme ekimi ektirdim ya.
Evet.
Bizim bitkisel üretim ekibi de on beş kilo gübre var abi bunda dedi.
Elimle el yordamıyla biraz. Benimki de yoktur abi. on beş kilo yoktur. El yordamıyla attım hemen.
Evet.
Ondan sonra bak püskülleri gör.
Abi yaprak şeyi, yeşilliği falan çok güzel.
İçeriye doğru gidelim. Bakın otla mücadele yapmadım. Arayı kazmadım. Şunu görüyor musun?
Onu hallederiz ya. Bir iki tane ilaç öğrendik biliyorsun.
Ya işin, öğren, işin gayretini diyorum.
Onları söyleyeceğiz.
Bu ürünün gayretini.
Şimdi adını ezberleyemedik ama o geniş yapraklıya, dar yapraklıya çalışan ilaç isimlerini not aldık bugün fuarda.
Onları da paylaşacağız. Abi bak. Bak şurada bak. Şu, şu var mesela. Bu zorla kırılmış. Bak aynı bugün gördüklerimizi burada görüyoruz abiciğim.
Aa, Abi aynısı be.
Bak gördün mü abi? Abi işte aynısı.
Bakayım.
Geliyor.
Vay be.
Bak şu şaşı.
O sömeyi kırsana bana. Onu kır alayım ben.
Hesabımı, I B A N'ımı biliyor musun?
Alttan bir yerden. Atarsın. İ B A N'ı at hemen beş bin hesapta.
Buyur abi.
Tamam. Bu kalsın bizden.
Bak abi bak neyi göstermek istiyorum biliyor musun aşağıda?
Vay be. Acaba farklı çeşit mi var?
Top.
Yukarıdaki sömekler farklı.
Bak şimdi toprağın biraz iyileştiğinde ve az bir suyun e, dozunda neler oluyor bakın.
Yılan mı lan yoktur değil mi? Domuz momuz.
Ya yılanlı olan tarlaları köylü satıyor. Yılan çıktı diyor satıyor. Rahat ol.
Aa.
Tabii.
Ya yılandan korkmam yalandan korktuğum kadar diyor.
Tarlayı satmak için ya tarlayı satmak için yılan vardı o tarlada diyor çok. Köylü çalışmamak için satıyor. Bak dikkatini bir şey çeksene. Bu boyda daha şey yok. Tane yok.
Ha, püskül yok.
Püskül yok abi.
Evet biz de iki su verdik. Aynı bak aynı bizim e, şeyle aynı gidiyor.
Yalnız burada Yavuz Döner'den özür dilemek lazım.
Sorgumla.
Ben bir tarla bozdum aşağıda. Bozma onu, yalvardı bana.
Ha, bozmasaydın olurdu dedi evet.
Bozma, yalvardı bana. Ya mısır ektim şimdi buradan gözüküyor.
Ne ektin onun yerine?
Onu da çek abi.
Yemyeşil görünüyor ya baksana.
Yani insanlar bize deli diyor ama desin. Reşat abi. Bunu düşünebiliyor musun? Maral Falso'yu. Beş dönüm tarlası var adamın. Diyelim Maral Falso'yu ekti. on on üç yıl kalacak. Yüksek miktarda silajını biçebilecek. E, bunu adamın tarlası yok. Kiralan yer kiraladı abi. Bir ürün ekti. Reygras ekti, kılçıksız buğday ekti, yulaf ekti, biçti.
Ya bunun silajının yanına az bir tahıl ekleyerek hayvan beslersin abi.
E biraz daha aşağı bak. Şimdi burada neler oluyor abi? Burada iki katına çıkıyor bak. Biraz aşağıya indik.
Aa, burada daha mı taban?
Evet birazcık taban. Taban değil on beş.
Su belki buraya daha çok geldi.
Evet. Su biraz buraya geldi abi. Bayır ya. Yukarıdaki su buraya geldi.
Bak şurada kardeşlenme de fazla ya.
Şimdi onu göstereceğim abi. on kardeş var buralarda.
Nerede bir tane bul da çekelim.
Ya nasıl bulacağım abi? Ben seni kaybediyorum. Bak burada. Gel bak abi. Gel şurada bak. Azıcık seyrek ekimi olduğunda gel bulduk. Yani o aynaları, diskin önemi burada çıkıyor.
Bak bilekleri de çok iyi. Bir dakika görüntüyü değiştirelim.
Değiştir abi.
Normal.
Al sana Çin kardeşli burada var bir tane bak seyrek ekimde.
Alt yaprakları yemyeşil. Dört tane kardeş yapmış bu abi.
Yani hibrit isteyen hibrit alsın. Bu yerli tohumu da insanlar görsün tanısın abi.
Evet, yerli tohumumuzu da kesinlikle kaybetmeyelim.
Bak şu şu kardeşlere bakıyor musun burada abi?
Çünkü ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
Avrupa'daki birçok firma zambakta bunu yapıyor mesela. Koku üretiyorlar ya.
Evet.
Balıkesir zambağını alıyor götürüyor. Japon zambağıyla eşleştiriyor.
Evet abi şu.
Özel bir çeşit üretiyor. Dünyaya satıyor çiçek olarak. Bak o bir öbekte kaç tane çıkmış.
Evet abi.
Demek ki gübreye de toleransı var bunun.
Evet abi.
Verdiğin zaman şey yapacak.
Yani bunu on on iki santim.
Müthiş müthiş. Bir saysana şunu.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Maşallah ya.
Maşallah abi ya.
Küçücük bir tohumdan ya Rabbim ya.
Bir süpürge tohumu gibi bak şuralara bak abi.
Baksana şuna abi. Üste çıktıkça da gövdesi inceliyor ve yemyeşil Necdet abi.
Abi çok güzel yani şöyle bir şey. İşte suyun kısıtlı, defalarca aynısını söylüyoruz ki gübrenin kısıtlı, zor şartlara ve toprak seçiciliği de yok mübarek.
Bak yukarıdakiler demek ki e, generatif döneme gelmiş.
Evet.
Tarla eğimli ya.
Abi çok mücadele ettiler.
Su aşağıya çalışmış. Yukarıdakiler de bu çiçek demeti, tohum taslağı böyle.
Ya ben bundan vazgeçmiştim ya.
Güzel ama.
Amcamın şurada su motoru var.
Güzel.
Al sula onu bir sefer dedi ya. Ölmüştü. Hatta ait olan arkadaşımız da gelmişti.
Evet.
Böyle ölmüştü bitki. Şu şu seviyeler değil de bak şu. Şöyle bir hale gelmişti bak şöyle.
Ya burada dekarda dört ton var galiba. üç dört ton var ha.
Ya abi düzgün bak şimdi benim ya şu haliyle bir de sıra arası yetmiş santimi bulabiliyoruz ama o dislerden edinip e, tohum homojen yani on beş santimse on beş santim.
Şu haliyle bile var. Tarlana göre plan yapacaksın abi.
Tabii.
Eğer ota biçeceksen sık ekeceksin. Silaja biçeceksen yetmişe yedi santim gibi, altı santim gibi falan bir şeyler.
Bak abi şuraya bak ya bak. Şimdi Allah için söyle, o fuarda gördüğümüzden ne farkı var bu taraftakinden?
Farkı yok.
Bir tanesi hariç o.
Hatta yeşili daha güzel görünüyor.
Bak bir, ve yapraklı.
Evet, o en başta olan uzun boylu olanla kapışır bu.
Kapışır yani iyi yerde baktığın zaman.
Evet. Bir de bunun analizde besleyiciliği iyi çıkarsa.
İyi.
Ama yerli çeşidin mısırdan protein ve enerjisinin düşük olduğunu okuyorum ben yayınlarda.
Ama şimdi biz bunu e, da analiz yaptıralım abi.
Biz analiz yaptırmadık. Bak ya akredite laboratuvarlar var.
Hı.
Gönderirim ben.
Evet.
Bir yem fabrikasının falan değil.
Maralfa'yı da yapalım abi.
Direkt laboratuvara göndeririz.
Bak içeri git, köye gidince çekelim, Maralfa'yı da çekelim abi.
Oradan paylaşırız. Ama gövdesi gelişsin. Yeşil aksamdan almayalım. Yanıltıcı olur.
Şu anda böyle Maralfa var bende abi.
Nasıl? Bu boyda.
Bu, bu gittiğine göreceksin.
Allah.
Bahçede var abi. İneklerin şuradan yediği var. Bundan kalın. Gövdesi bundan kalın.
Hı.
Olan var. Hatta bir çelik ektim ektim. Bu yılkinden Haziran'ın on beşinde ektiğimden çelik ektim, onu da göreceksin çimlendiğini.
Tamam.
Yani bakın biz e, bu ülke için bir çabamız var. Bu biline. Artık bunu evet.
Bulmuşken yetiştirelim diyorsun.
Abi, görüyor musun? İnsanlar birçok şeyleri seyrediyor. Bu YouTube kanalında da bunları seyretsinler abi. Yeni yeni gençler var, meraklansınlar.
Ya para kazanmak her geçen gün zorlaşıyor.
İşçi bulamıyoruz.
Bak tek çıktığı yerde de bilek çok kalın ya. Baksana şuna. Gövdesi de körpe görünüyor. Yani şimdi sen yıllardır tarımla uğraşıyorsun ya.
Evet.
Hani bir yeşili gördüğünde insan hisseder, tarif edemese bile.
Bak şuraya bak abi. Evet.
Baksana her yeri yemyeşil ya.
E bir de bunu abi e, azotla, fosforla, işte bir şekilde bitki beslemeyle abi bir de bunu arasını arasını kazdığını düşün.
Şımarttığını düşün.
Belli e,
Bak o önemli. Bunun otla mücadelesinde ilk dört yaprağa gelene kadar bu bitkiye otta yardımcı olacaksın Necdet abi.
evet, evet abi büyük yardımcı olma ama bir yerden de Ar-Ge oldu abi ya.
Evet.
Ha, yavaş yavaş yukarıya gidince bazen e, kirlenmeleri görüyoruz yavaş yavaş.
Ya bayırda susuz kalan tohuma kalkmış derler bizde.
Evet. Yani yaşamını devam ettirmek için otomatikman
Tabii tabii. Öleceğini hissetti mi ne yapıyor? Döl veriyor.
şu seyrek yerleri de ben e, ünite kayıkmış. Çapa kazmaya girdim, kazamadım. Bak Reşat abi, şundan da sana bir tane hediye edebilirim.
Ha, o biraz daha kahverengiye dol dönmüş.
Bak. Evet.
Olmuşu bu işte. Bu biraz daha yeşili. Fena değil abi. Bizim yerlinin şeyi de fena değil.
Fena değil. Gayet iyi abi.
Tamam, şimdi Maralfa'ya, Maralfa Maralfa'ya gidiyoruz.
Maralfa maralfa. Bak kapatma abi. Üçüncü ektiğimiz mısır orada bak. Bunu bozup pişmanlığımı size orada gösterebilirim.
Ha şu mısır.
Evet.
Bak o mısır olmayacak, yetilmeyecek. Bunu bozmasaymışsın.
<laughs> Ya bırak Yavuz duymasın bunu.
<laughs> Şeker burada.
Yavuz Döner, Yavuz Döner bozma lütfen abi, rica ediyorum senden dedi. Bozma dedi.
Evet.
Ben bozdum.
Olsun, hadi bakalım. Seneye inşallah.
Ama işte insanlar da benim gibi davranıyor. Bilmediğini, görmediğini. Şimdi ben bunu gördüm, anladım Reşat abi.
Evet, seneye daha çok ekeceğiz.
Bunu da bozsaydım ben de anlamayacaktım.
<laughs> Evet.